Merhaba, ben Sıddık Sezen. Ankara'da yaşıyorum. Evliyim, iki tane çocuğum var. altmış bir yaşındayım. Hastalığım ilk etapta idrarımdan kan geldi. Kan geldikten sonra pek önemsemedim. Aradan bir altı ay falan geçti. Bir pırtılı kan daha gelince bu sefer önemsedim. Hastaneye gittim. Mesanede kanser olduğunu söylediler. Mesanenin alınmasını söylediler. Ben de e, araştırmak üzere yola koyuldum. E, Ali Fuat hocamızı buldum Memorial Hastanesi'nde. Ali Fuat hocama geldim. Ali Fuat hocam da e, kapalı ameliyatı önerdi. Tekrar mesane, yeniden mesane yapılmasını önerdi.
Biz hastaya robotik olarak hem mesanesini aldık, hem lenf bezlerini, tümörün yayılabileceği lenf bezlerini aldık, hem de bağırsaktan yeni bir mesane yaptık. Dolayısıyla hastamızın şu anda içeride normal bir mesanesi var. Dışarıda torba kullanmak zorunda değil hastamız, kalmadı. Bu tür genç hastalarda sadece idrar kaçırmama yetmiyor. Yine hastaların hayat kalitesi açısından cinsel fonksiyonlarının da korunması gerekiyor. Biz uygun hastalarımızda bu damar sinir paketi dediğimiz cinsel gücü sağlayan sinirleri koruyoruz robotik cerrahiyle. Ve hastalarımız bu konuda da önemli bir avantaj sağlamış oluyorlar ve böyle bir problem yaşamamış oluyorlar.
E, robotik ameliyattan sonra e, hiçbir sıkıntı çekmedim. İlk günden itibaren sanki ameliyat olmamış gibiydim. E, gayet acı, sızı hiçbir şey duymadım. Hocamızdan da Allah razı olsun. Hepsinden Allah razı olsun. Memorial Hastanesi'ne teşekkür ediyorum. Çok iyi bir başarılı ameliyat yaptılar. Teşekkürler Memorial.